Ve Osmanlılardaki bu periyodikler
Evet, bütün periyodik yani haftalık çıkmış, aylık çıkmış, İstanbul'da çıkmış, Anadolu'da çıkmış, ne varsa adam toplamış. Allah rahmet eylesin. O kadar güzel şey var ki o dergiler yani. Nerede bul? Hiçbir yerde bulamaz, bulamayız onları. O zaman çıkmış. Mesela üç hafta çıkmış, kapanmış dergi. Orada var. Yani herhalde gazeteciymiş değil mi hocam o da? Yani basın şeyi de var.
tanımıyorum kendisini de yalnız yani şey tanıyan bir şey.
Ama büyük bir koleksiyon. Hoş bir şey. Şimdi makamlar dedik ya, oradan gene geliyorum. Şimdi her makam, mertebe falan kişiye göre, inanca göre, yani inanan insana göre e, aslında aynı şey. İnanılan şey aynı şey. Ama buna bakış dur, insanın duruşuna göre değişiyor. Yani işte bilenlerle bilmeyenlerle bir olur mu derken yani bu, bu, bu kategorik olarak doğal olarak var. Realite böyle. Yani yoksa obje bir. Şimdi e, Şeyh Ekber inanç konusunda ben bir şeyini vereceğim. Diyor ki kelam alimleri ne yapmış? Bak çok ilginç bir tespitini veriyor tarihi. Bu kelam ilminin alimleri ortaya koydukları görüşlerini ve meydana getirdikleri eserlerini kendi içlerinde Allah'a ait bilgileri ispat için yapmamışlardır. Yani ben buna yani kendi inancını ispatlamak için içinde bir şüphe var da bunları yazmak için yapmamışlardır diyor. Onlar bunu Allah'ın sıfatları ve bazı sıfatları, peygamberliği ve özellikle Hazreti Peygamber'in peygamberliğini, alemin sonradan yaratılmışlığını, ölümden sonra dirilmeyi, haşrı, neşri ve bununla ilgili konuları inkar eden hasımlarının görüşlerini reddetmek için yazmışlardır. Çünkü bu hasımlar Kur'an'ı inkar ediyor, yalanlıyor ve reddediyorlardı. Bu sebepten kelam alimleri bizim özellikle sahih ol...
Demiş. Bunu söyler misin? Ne sen için senden duymuştum.
Ha, kelamla ilgili ben, ben de öyle bir duydum ama nasıl bir şey öyle bir de...
Kelamla ilgili. He.
<laughs>
Şöyle bir çevir tarafa doğru.
İslam ansiklopedisi,
Şimdi sen istersen şöyle bir ha. Gel gel şöyle gel şöyle ayakta söyle. Ha.
gerçi ben bizzatihi dinlemedim.
Ama iki, iki konuşmadan birisini sen dinle. Sen dinledin mi?
Kelamla ilgili şöyle demişti. Arkadaş bana anlattı. Kelam bizzatihi Müslümanlar için hazırlanmış bir ilim değil de gayrimüslimlerin İslam'a karşı olan saldırılarını engellemek için Müslümanların geliştirmiş olduğu bir metot.
Evet.
Aynı şey.
Aynen bak
Aynı,
Buna benzer.
şey söylüyorum işte.
aynı cümle, evet. Evet. O ikinci sen dinlediğin asıl konuda ne söyledi? İkinci bir konuşmayı sen dinlemiştin. İki konuşma yapmış bu konuda.
Ha, kelamın yeniden üretilmesi gerektiğini, artık eski kelamın şimdiki ihtiyaçlara cevap vermediğini
Hı hı. Bunlar, bunlar son derece önemli tespitler gerçekten.
Öyle. Çok mühim. Yani metot, biz yani şunu söyleyeyim hocam.
Şeyde
Mesela şimdi batılı bilim, bilimde yani felsefede çok ilerledi.
Ya tamam yani aslı bizde de olsa ne olursa olsun kafaları çalışırlar çalışırlar. Birçok şeye dil, dil, dile döndüler. Mesela lingüistiğe döndüler. Lingüistikten şimdi mesela yani e, ulum el elsuniye dedikleri dil bilimleri üzerinde öyle uzmanlıklar oldu ki evet dil felsefesi yapılıyor.
Dil felsefesi mesela.
Sem, semantik değil. Semantiği azıcık biliyoruz. İşte Toshihiko Izutsu'nun şeyleri falan semiyoloji yapılıyor şimdi. Yani ne oluyor da bir kelime mesela bu mecaz anlamı üstleniyor. Nasıl bir sosyolojik şey oluşuyor? Senkronik anlama dediğimiz bizim. Yani eş zamanlı tas, e, ekonomisini, savaşlar, siyaset yapısını, sosyal yapısını hepsini inceleyerek bir şey oluşturma. Şimdi buyurun hocam.
Buraya bir, bir iki cümle ilave etmekte fayda var. Yani tam tam yeri geldi.
Ha, şu, şu, şöyle tamamlayayım. Bunları biz inceliyoruz ya hocam.
Hı hı.
Şimdi bu fikirleri ele aldığımız zaman zannediyor ki vatandaş biz bunlara inanıyoruz, bu adamların peşinden gidiyoruz zannediyorlar.
Ya ama buna, bunu, bunun, bunun bilimsel olarak ortaya konması büyük bir zaruret yani.
Hiç ilişkisi yok. Yani zaten bilimsel bir kural, bu alet bu. Doktor mesela daha mükemmel bir şey çıktığında hemen hastaya bunu uygulamıyor mu?
Tabii.
Dinden mi çıkıyor onun için? Bu da bir bilimsel anlamda da bu böyle işte.
Ya da hastalığını tespit ettiği zaman o hasta, o, o, o doktor o hastalığa kapılmıyor ki.
Yani
<laughs>
mesela bak bu, bu evet çok güzel hocam. Yani evet vurgu bu.
Şimdi burada şey şu var. Burada yani tam hem İbn-i Arabi'nin tespiti hem de tabii yıl, bütün ömrünü kelama vermiş olan Profesör Bekir Topaloğlu hocanın tespiti.
Hocamın tabii aynı şey yani evet.
Aynı şey. Burada belki bir iki cümle şu, şu ilave yapmakta fayda var. Bu, bu bütün kelamcıların muhataplarının şirkle ilgili bir problemi yok. Zaten hepsi şirkin içerisinde. Dolayısıyla kelamda şirk konusunda herhangi bir bilgi bulamazsınız.
Ya evet evet yeni konu bu.
Ha, ha. Halbuki, halbuki olmazsa olmazdır.
Yani kelama bunun sokulması lazım. Yani
Yani bir Müslümanın akidesinde her zaman öyle.
bugün zorunlu hale geldi bu. Yani
Şirki, Kur'an-ı Kerim baştan aşağıya şirkle ilgili ayetlerle doludur. Bizim kelamda ve akaidde şirk olmadığı için Müslümanlar şirkin ne olduğunu bilmez. Sadece e, İslam tarihinden, siyerden Mekkeli müşriklerin putlara taptıklarını bilir. Onun zihnindeki şirk budur. Dolayısıyla bugün şirkle ilgili ayetler okuduğunuz mu herkes hop oturup hop kalkıyor. Bu bir. İkinci husus da o muhataplar şirki bilmediği, onların şirk diye bir problemleri olmadığı için her birisinin kutsallaştırdığı kişiler vardır. Tanrısal e, hale getirdikleri kişiler vardır. E, ve onları masum gösterirler, günahsız gösterirler. Maalesef bizim kelamcılar da peygamberimizi masum göstermişlerdir. Peygamber Efendimiz'e ismet sıfatını yakıştırmışlardır. Bunun hiçbir delili yok. Kur'an-ı Kerim baştan aşağı bunu, buna muhalif şeylerle doludur.
ne yazık ki.
Tabi ve ve kelamın büyük bir bölümü ispatı vaciple alakalıdır.
Kur'an-ı Kerim'de ispatı vaciple ilgili bir tek ayet yoktur. Çünkü yani ispatı vacip dediğimiz Allah'ın varlığını ispattır. Çünkü hiç kimsenin buna ihtiyacı yok ki onunla ilgili ayet olur.
E neden yazsın sayfalarca değil mi kelamcımız bunu?
Yani niye?
Şüphesi mi var değil mi? Karşı tarafın, bütün mesele karşı tarafın mekanizma şeyini kullanmak, paradigmasını kullanmak.
Niye? Dolayısıyla Müslümanlar doğru bir akideye sahip olamamışlardır. Ondan dolayı yani.
Hocam şunu ekleyebilir miyim bu şeyinize? Şimdi mesela bizim kelam alimlerimizin bu yaptıklarını biz akideye dönüştürmüşüz.
Maalesef böyle oldu.
Sıkıntımız bu. Veya şöyle diyelim, hani e, siyasi kavgaları
Hah, en güzel tespit bu.
bizim işte Ahmet Akbulut Hoca'nın kelamın oluşmasında siyasi kavgaların tez, tez konusu var ya. Siyasi kavgalar ya onlar birbirleriyle kavga etmişler. Ben bunu inanca dönüştürmüşüm. Birbirimize düşmanız. Ya haşta yani ben bir İranlıyla ciddi se severek güzel güzel namaz kılamıyorum ya. O bana böyle bakıyor, ben ona öyle bakıyorum falan böyle. Sanki gavur gavura bakıyor yani.
Doğru.
Niye ben böyle oluyorum ya?
Aynı, aynı Kabe'nin etrafında
Bir tanesi ağladı hocam. Şimdi onlar ağlamayı sever İranlılar da. Şimdi bir, bir şey anekdotumu anlatayım. Medine-i Münevvere'de şimdi oturuyoruz. Şey, Ravza'nın
şunların altına kağıt koyun.
Ravza'nın içerisinde oturuyoruz böyle. E, ezan okundu. Tamam, o arada şimdi yanımda bir molla, İran mollası var şimdi. Kalktı, ben de kalktım. Ezan bitti ondan sonra. Sünnet kılıyoruz şimdi. Tamam mı? Şimdi çekiyor böyle. Onu çekiyorlar. Bana, ben Türk'üm ya, bana bir şey yapmıyor şimdi. Onu çekiyorlar. Bid'at. Ne, ne, ne namazı bu? Böyle bir namaz yok. Falan diye çekiyorlar şimdi. Neyse dedim ki ya ötüp durma. Var böyle bir namaz. Beyne kulli ezaneyni salatun. Tirmizi hadisi. Her iki ezan arasında vardır bir namaz. Sen görmemişsen, bilmiyorsan bunu böyle bir namaz yok falan deme. Var. Ondan sonra tabii biz o, o, ona o bitirerek bir döndüm bu tarafa. O benim onun savunduğunu anlayınca şimdi adam böyle şimdi dedi ki ya dedi şu Allah Resulü'nün bak şimdi onlarla muhabbet çok fazla ya. Yani şu Ehl-i Beyt'in yani kokusunu bize koklatmıyor bu herifler dedi ya. Ya biz buraya niçin geliyoruz dedi ya. Yani bir tane hocam şimdi bu Arap'ı kötülemek falan değil ama bu kafayı koymuşlar, bir sürü adamları köşelere koymuşlar, gelene bilmem ne anlatıyorlar.
Evet.
Şimdi ben bu, bu da çok önemli. Vatandaşın iyi kötü buraya niye geliyorsa geliyor. Yüzde seksenini doksanını müşrik görüyor hocam. Böyle de görmemek lazım.
Yani din siyasete alet ediliyor.
Evet ediliyor. Yani ilginç bir dini kavramlar kullanıldığı için tehlike arz ediyor. Şimdi e, ne, tartışma ortamında ne zaman bir bid'atçı çıkarsa onun karşısına bir eş'ari veya bir başka görüş sahibi, isterse mutezili olsun bak fark etmiyor.
E, çıkmıştır. Ve onlardan birini dahi imana döndürebilmek, ümmeti Muhammed'in ipinde delil yoluyla derlenip toparlanma gayesi ve arzusu sebebiyle kılıca da başvurmamışlardır. Neden? Çünkü iddia ettiği hususta mucize getirecek kişi artık aramızda yoktur. O da Allah Resulüdür aleyhissalatü vesselam. O halde burhan, yani akli delil, onların yanında hakkını takdir eden kişi için mucize durumundadır. Zira İslam'a burhanla gelen kişinin Müslümanlığı kılıçla gelenden daha sahihtir. Çünkü ölüm korkusu onu nifaka zorlayabilir. Burhanla gelenin durumu ise böyle değildir. İşte kelam alimleri başka değil, yalnızca bu sebepten cevher ve araz ilmini ele almışlardır.
Evet, yani ispat edebilmek için.
Bu kadar.
Yani, yani felsefeyi tamamen işin içerisine sokmuşlar. Evet.
Şimdi e, Şeyh-i Ekber'in bu epey tarama sonucunda kendi nasıl inanıyor?
Hah, asıl konu o.
Şimdi bakın kendi inancı nasıl? Şimdi şöyle, kendi notlarından böyle şeyinden okuyayım. Muhakkak ki biz Allah ve Resulüne iman ettik. Bak sıradan bir hani vardır ya bizim cuma akşamları iman tazeleme. Ya böyle düşünün şimdi. İman ettik. Allah Resulü'nün getirdiklerine e, topluca olsun, ayrıntılarıyla olsun ve bunlar bize ister ayrıntısıyla ulaşsın ister ulaşmasın ve bize göre sabit olmasın.